CHP Genel Başkan Yardımcısı Zeybek, Edirne'de kandil simidi dağıttı. CHP Genel Başkan Yardımcısı Gökan Zeybek, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ın Gazze'deki Filistinlileri yerinden etme planının asla kabul etmediklerini belirtti.
Bizden bir hareket yapalım dedik.
Buyurun. Basın mensuplarına dağıt bak.
Çünkü program yoğun, tatmadan gitmenizi istemedik Edirne'den. Bir tadın dedik. Lezzetimizi bir.
Berat Gecesi'ni en içten dileklerle kutluyorum. Yapılacak olan duaların Cenab-ı Allah katında herkes açısından hayırlara vesile olmasını yürekten diliyorum. Tabii önce ülkemize, sonra bütün İslam dünyasına barış, huzur getirmesini diliyorum. Bu meseleyle Berat Gecesi dolayısıyla şunu söyleyeyim. 1,5 milyondan fazla Filistin'in yaşadığı Gazze ile ilgili son zamanlarda ortaya atılan iddialar, bölgenin Filistinlilerden arındırılması ve bu insanların başka bölgeye neredeyse tehcir edilmeleri biçimdeki yeni dönem Amerikan siyaseti karşısında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizin ve tüm milletvekillerimizin ortak bir duruş sergilediğimizi ve bunu asla kabul etmediğimiz herkesin bilmesi gerekir. Bu konuda süreci asla gelişmeleri uzaktan takip etmeyeceğimiz gibi İstanbul İl Başkanımızın Galata Köprüsü'nde yapmaya çalıştığı Filistin'e destek yürüyüşünün de valilik tarafından engelleme girişimini bütün milletimizin dikkatine bir kez daha sunmak istiyorum.